Selam, Buz ve Ateş'in şarkısı sevenler. Bugün Westeros'taki en büyük kılıç ustalarından biri olan Ser Barristan Selmy'nin hayatını ve kişisel özelliklerini konu alan bir videoyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce eski düzenimize dönmemiz için eğer hoşunuza giderse videoyu beğenerek destek olursanız sevineceğimi belirtmek istiyorum. O zaman hazırsanız videomuza geçelim. Barristan Selmy, fetihten sonra iki yüz otuz altı veya iki yüz otuz yedi yılında Harvestall Şövalyesi Sir Lyonel Selmy'nin ilk oğlu olarak doğdu. Barristan çocukluğunda ve gençliğinde mavi gözlü, sarı saçlı ve çizgili hatlara sahip birisiydi. Gençliğinde Lord Manfred Swann'ın yaverliğini yapan Barristan on yaşındayken bir gizemli şövalye olarak zırhını giydi ve Blackhaven'daki bir turnuvaya katıldı. Prens Duncan Targaryen küçük gizemli şövalyeye acıdı. Diğerleri ise güldü. Duncan hiç kimse yapmazken Barristan'ı mızrakla yendi ve Barristan'a lakabını veren de o oldu. Barristan on altı yaşındayken kral topraklarındaki kış turnuvası sırasında yine bir gizemli şövalye olarak yarıştı. Prens Duncan ve kral muhafızları Lord Kumandanı Sir Uzun Duncan'ı atından düşürdükten sonra Kral beşinci Aegon Targaryen'den şövalyelik unvanını aldı. Kariyeri boyunca son derece başarılı bir turnuva şövalyesi olan Barristan, savaş alanında da değerini kanıtlayacaktı. dokuz kuruşluk Krallar Savaşı sırasında Barristan, Blackfyre'ın erkek soyunu sona erdirerek birinci Maelys Blackfyre'ı tek başına öldürdü. Barristan, Maelys'e ulaşmak için Golden Company'nin içinden kanlı bir yol açtı. Dokuzlular Birliği'nin kalan üyelerinin Westeros'u fethetmekle pek ilgisi yoktu ve kısa süre sonra kendi topraklarına geri döndüler. Barristan'ın savaş sırasındaki eylemleri ona ciddi bir ün kazandırdı ve adı daha sonra Yedi Krallık'ta iyi bilinir hale geldi. Barristan yirmi üç yaşındayken kral muhafızlarına atandı ve yeminlerini Sir Gerold Hightower'ın önünde ederken Kral ikinci Jaehaerys Targaryen ona beyaz pelerini bahşetti. Kral muhafızlarına katılarak aile koltuğuna ilişkin iddiasından vazgeçti ve evleneceği kız onun yerine Barristan'ın kuzeniyle evlendi. Barristan, Jaehaerys öldükten ve ikinci Aerys Targaryen tahta çıktıktan sonra kral muhafızlarında hizmet etmeye devam etti. Barristan hizmetine devam ederken fetihten sonra iki yüz yetmiş yedide Duskendale meydan okuması sırasında Kral Aerys yarım yıl boyunca kasabanın içinde rehin tutulmuştu. Kral ile Lord Tywin Lannister Duskendale'e saldırmayı planlıyordu. Ancak Barristan esir Aerys'i bizzat kurtarmayı teklif etti. Tywin ona bir gün verdi. Gece yarısı kapüşonlu bir dilenci kılığına giren Barristan Duskendale duvarlarına tırmandı. Dunford'un duvarlarını aştı ve adam alarmı çalmadan önce bir nöbetçi öldürdü.
Barristan, Aerys'i zindandan kurtardı ve üst katlara götürdü. Kaçış girişimi sırasında Barristan, yeminli kardeşi Sir Gwayne Gaunt'un Simon tarafından öldürülmesinin intikamını almak için iki muhafızı ve Sir Simon Hollard'ı öldürdü. Barristan ve Aerys, şövalyenin müdahale etmeye çalışanları savuşturmasıyla ahırlara koştu. Çalınan atlara binen ikili Dunford'un kapısından dışarı fırladı ve Duskendale sokaklarından kaçtı. Barristan kurtarma sırasında göğsüne bir ok yedi. Darklyn ve Hollard hanedanları daha sonra Aerys tarafından yok edildi. Ancak kral Barristan'ın Dontos Hollard adlı çocuğun hayatını bağışlaması yönündeki yalvarışına boyun eğdi. O zamandan beri Barristan'ın Duskendale'deki eylemleri hakkında birçok şarkı söylenir hale geldi. Duskendale meydan okumasından sonra Kingswood Brotherhood, yani Kral Ormanı Kardeşliği olarak bilinen kanunsuz çetesi sorun çıkardığında ikinci Aerys Targaryen Kral Muhafızlarını Kral Ormanı'na sefere gönderdi. Barristan bu görevde de kendini kanıtlayarak Lady Jane Swann'ı ve onun septasını kurtardı. Haydutların lideri Sir Simon Toyne'u teke tek dövüşte öldürdü. O zamanlar on altı yaşında olan Jaime Lannister savaş sırasında Selmy'nin yaverliğini yaptı ve onun becerisine büyük hayranlık duydu. Turnuvalardaki başarısını da sürdüren Barristan, Fırtına Burnu'ndaki bir turnuva sırasında Aerys'in varisi Prens Rhaegar Targaryen'i son mızrak dövüşünde yenerek turnuvayı kazandı. Barristan, Aerys'in saltanatının son yıllarında kral daha da çılgına dönüp daha acımasız hale geldikçe yeminlerini tutmakta daha fazla zorluk çekti. Kral muhafızlarının diğer yeminli kardeşleri gibi Barristan da Harrenhal'daki turnuvada hazır bulundu. Güzel Lady Ashara Dayne'e aşıktı. Ancak ona olan arzusunun hiçbir şey getirmeyeceğini biliyordu. Barristan turnuvayı kazanırsa onu aşk ve güzellik kraliçesi ilan etmeyi planladı. Ancak Şövalye Prens Rhaegar tarafından atından düşürüldü. Veliaht Prens daha sonra Lyanna Stark'ı taçlandırdı ve Robert'ın isyanına yol açan bir dizi olayı başlattı. Yıllar sonra Barristan'ın turnuvada Rhaegar'ı yenmiş olsaydı savaşı önleyip önleyemeyeceğini merak ettiğini öğreniyoruz. Ayrıca turnuvayı kazanıp Ashara'yı taçlandırsaydı Ashara'nın belki de Ned Stark yerine kendisini seçeceğini de hayal etmiştir. Ashara'ya duyduğu dile getirilmeyen aşkın sonuçlarını birçok başarısızlığından biri olarak düşünmektedir. Robert'ın isyanı sırasında Lord Jon Connington'ın Çanlar Savaşı'nda yenilmesinin ardından kral muhafızlarından Barristan ve Sir Jonathan Darry Sadık ordunun kalıntılarını bir araya getirmek için gönderildi. Barristan bu orduyu bir araya getirdikten sonra Prens Rhaegar'ınkilerle birleştirdi Ardından Lord Robert Baratheon ve Eddard Stark'ın bir düzine arkadaşını öldürürken ok, mızrak ve kılıçla yaralandığı Trident Muharebesi'nde savaştı. Savaştan sonra Lord Roose Bolton, Barristan'ın boğazının kesilmesini tavsiye etti. Ancak Robert bunun yerine şövalyeye eşlik etmesi için kendi üstadını çağırdı. Barristan çok kötü yaralandığı için Prens Rhaegar Targaryen'in çocukları Prenses Rhaenys ve Prens Aegon'un cesetleri Lord Tywin Lannister tarafından Robert'a sunulduğunda kralın şehrinde değildi. Barristan daha sonra eğer orada olsaydı ve Robert cesetlere gülümseseydi hiçbir şeyin onu adamı öldürmekten alıkoyamayacağını düşünmüştür. Barristan Prens Viserys Targaryen'i aramayı düşündü. Ancak sürgün prens kendi başına hükmetmek için çok gençti ve Targaryen deliliğinin belirtilerini göstermeye başlamıştı bile. Barristan ve diğer pek çok kişinin hayatı savaş sırasında yeni kral birinci Robert Baratheon tarafından şövalyece bağışlanmıştı. Barristan, Prens Viserys'i aramak yerine Robert'ın affını kabul etti ve kral muhafızları Lord Kumandanı olarak atandı. Genç Sir Jaime Lannister'ın yaşı ve deneyimsizliği nedeniyle zaten çekinceleri olan Barristan üstüne bir de Jaime'nin kralın şehrinin yağmalanmasında Kral ikinci Aerys'i öldürmesinden sonra Robert'ın Jaime'nin hizmetine devam etmesine izin vermesini onaylamadı. Barristan'ın kral katilinin beyaz pelerininin siyah olanla değiştirilmesi gerektiğini söylediği biliniyordu. Gece nöbetçilerinin Lord Kumandanı Jeor Mormont Barristan'ı daha gençken tanıyordu. Greyjoy isyanı sırasında Barristan eski Bük'e yapılan bir saldırıya önderlik etti. İleri yaşlarında bile müthiş bir savaşçı olarak kaldı. elli yedi yaşındayken kral topraklarındaki bir turnuvanın şampiyonluğunu kazandı ve fetihten sonra iki yüz doksan yedide Prens Joffrey'nin isim gününde turnuvada Sandor Clegane'i yendi. Evet, Barristan'ın hayatının bundan sonrasını A Song of Ice and Fire romanlarında okuyabilirsiniz. O yüzden videoyu burada noktalıyorum. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Dilerseniz yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Eleştirilerde bulunabilirsiniz ve video fikirleri söyleyebilirsiniz. O zaman bir sonraki videoya dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.